Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi bir oyuncu kariyerimize devam ediyoruz ve bugün Almeria ile Mirandes maçıyla başlıyoruz. Ee, aramızda beş puan var. Ee, üçüncü ile aramızda. Ee, ondan sonra sekiz puan ikinci ile var. Ee, liderlik zaten hayal şu an. Ee, kaç maç var? altı, altı maç var. Ee, bu altı maç <laughs> hayatımızın en kritik altı maçı. İkinciliği bile alabiliriz şu an. O yüzden zorlamamız lazım. Şimdi ilk maçımıza geçiyoruz. İlk on birdeyiz. Ee, rakip on beşinci. Ee, bu maçtan sonra, e, hangi maç var? Ee, Tenef, Tenerife maçı var. Tenerife'de altıncı sırada. O da Malaga'yla savaşıyor. Playoff şansı var mı Tenerife'nin? Şu an playoff'larda. Ee, ama arkasındaki Rayo Vallecano onu rahat bırakmayacaktır. Bu arada Las Palmas on üçüncü. Yani bu kadar düşmelerini beklemezdim. Neyse. Şimdi, e, hemen ilk maçımıza geçelim. Evet, maç başlıyor.
Hello everyone, the heavens opened earlier and the rain shows no inclination to stop.
Kendi evimizdeyiz. Arena Dora'da Almeria Mirandes maçı.
We're looking forward to the game anyway. I'm Derek Ray, and joining me here on the commentary box for complete
Mirandes miydi? Evet, Mirandes.
coverage is Lee Dixon.
Maçı başlıyor.
And what we have for you is live action from the Segunda División.
Santra'yla maça başladık.
I'll tell you what, Lee, this ought to be special.
Yine rahat kazanmamız gereken maçlardan biri.
Yeah, really looking forward to this one, Derek. Promising.
Mükemmel bir orta.
And a throw-in forthcoming.
Evet, maça hiç iyi başlamadık şu an. Şöyle bir pas.
Radoslav Petrovic. Well, that's one for them to pursue.
Uzun bir top, offside yok. Ya derbi.
Lasso. Oh, showing excellent vision. He's in behind the defence here.
Pas Sadik.
Can he finish?
Sadik beş yıl daha bekleseydin ya.
And a goal! one nil it is.
Daha hata yok etmemiştin.
They've been pushing for the opener, and now they have it.
Allah Allah. Ya niye gol sevincimi geçti yine oyun?
Well, here's the replay. He's done really well to get his head up and pick out a teammate. And the thunderous strike to beat the keeper hands down is absolutely brilliant.
Oyuna gıcık oluyorum ha. Geçiyor gol sevinçlerimi. on beşinci dakikada golümüzü attık.
The opening goal of the game then.
on altıncı golümüz galiba.
Right in their opponent's faces, forcing that hurried clearance, and a throw it'll be.
Ama iyi baskı kurduk. Kaleci taça gönderdi. Pas.
And the cross is very much on. Can he finish?
Vur artık.
Oh, he's found the net, and that increases the advantage to two.
beş yıl bekledi yine ya.
Just what they wanted, And just what they deserve.
Robertone'nin golü.
Well, here's the replay, and the keeper knows that near post should be his, but he left the gap and he got punished.
E, takımın ikinci on dört numarası. Lucas Robertone yedinci golü.
So two nil now.
yirmi üçte iki sıfır yaptık. Yani rahatız ama iki sıfır yapacak kadar iyi oynadığımızı söyleyemem. Yine. Kale uzun oynadı. Sadik indirdi.
Emnes.
Pas. Oraya değildi ama olsun.
Morlanes.
Sadik bana değil Sadik. Pas.
It's with Lucas Robertone.
At aradan, bana değil. Şöyle bir pas.
Options in the centre.
Ortaladı, çarptı.
Real danger.
Pas bana, bir pas daha.
A glorious chance.
Bir şut ve gol.
In it goes! A three-goal cushion.
üç sıfır.
This is astonishing stuff.
İşte bu kadar. Golün adı Robertone yine.
Well, as we can see, if a striker is free in the box and the great ones just stand still, they know chances will come in that position, and he wasn't disappointed.
Valla Robertone'yi gol anlamında biz coşturuyoruz şu an. Ama çok iyi vurmuş. Lucas Robertone bugünkü iki La Liga Smartbank'teki sekizinci golü.
And we're underway again. This game very much over as a contest.
Ya çok ağırdan alıyor şu an bizim takım.
Bayou.
Biraz haklılar da üç sıfır ama rakibimiz beş atmışken orada e, iki üçüncülük için yarıştığımız rakip bize beklemek olmaz.
Ivanildo Fernandes. It's with Lucas Robertone. Fruitful looking attack. Opportunity.
Bu arada, bu arada yine mi Robertone?
Another goal! The lead grows to four now. A rampant display.
Yine mi Robertone? Değil, e, Schettine. Bu sefer farklı bir attı sonunda ya.
Well, here's the replay, and what a ball that is to put him through.
Çok iyi bir asist yine.
And it all leads to a two v one on the keeper, which he really doesn't have any chance with.
Orada önüm kapanmıştı. Benim atmam imkansız gibi bir şeydi ama Schettine bomboştu.
It's a great team goal.
O da golünü attı. Guilherme Schettine üçüncü golü.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
dört sıfır oldu maç. İyice maçı kopartıyoruz. Şu pas geçer.
On And on he goes. And the electronic board delivers the news.
O top bana gelmedi.
Two minutes of stoppage time.
Ah, dört atabildik.
Gonzalez.
Şu an e, tek umudumuz Espanyol'un gol yemiş olması. Gol atamadan. Daha fazla atamadan. Bitti.
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving.
dört sıfır. Rahat bir maç.
Oh, showing excellent.
Ama Espanyol ne yaptı? Espanyol'un ne yaptığı çok önemli şu an. beş sıfır. Çok iyi. Ya daha gol atamamışlar en azından. O yüzden iyi. Biz bir gol daha alsak eşitlermişiz. Ee, şimdi hala beş. Leganes yenilmiyor. Hiçbir şeyimiz gelişmedi. Şimdi şeye bakmak istiyorum. Leganes'in sonraki maçları ne? Şu an bir sonraki hafta, bir dakika. İlk maçları kiminle? Alb diye bir takım. Albacete. Ah, Albacete sonuncuyla oynuyorlar. Biz o hafta, aynı hafta. Bu oynanan hafta mı? Yo, bir gün sonra altıncı ile oynuyoruz, mükemmel. Sonraki hafta ee, neredeler? Malaga şeyle oynuyor. Neydi? Las Palmas. Leganes, Castellón. Bir de sondan bir öncekiyle. Tamam. Biz ee, Mallorca'yla. Lig lideriyle. Onlar iki sonuncuyla oynuyor. Biz altı bir. Ondan sonra. Sonra Leganes'le oynuyoruz. Hadi bakalım. Ondan sonra Leganes Rayo Vallecano ile oynuyor. Rayo Vallecano onlar şey istiyor. Playoff istiyor. Zorlu olabilir. Biz e, Fue Fue kim? Fuenlabrada. Onların şansı yok galiba. Zaragoza ile oynuyoruz biz sonra son haftada. Onlar Sporting Gijón mu? Onlar nerede? on bir. Ah, çok zor yani. Önlerine geçmemiz çok zor, ben öyle söyleyeyim. Leganes'i bilmiyorum. Şimdi Tenerife maçına geçiyoruz.
Tenerife altıncı sırada. <sighs> İnşallah yenebiliriz diyorum ve hemen maça geçiyoruz. Maç başlıyor. Maçtan önce Robertone son üç maçta dört gol atmış.
Hello, everyone. The weather forecasters promised us a very pleasant day for football, and that's exactly what we've got. Derek Ray here in the commentary position, and I'm joined as always by Lee Dixon.
O da çok iyi geliyor bu maça bizim gibi.
And what we have to look forward to is
Bakalım ten, e, Tenerife'nin
live coverage from the Segunda División.
e, Tenerife'ye karşı neler yapabileceğiz.
It's Tenerife, and they take on Almeria.
Dördüncü ve altıncının maçı aramızda on dört puan fark var.
Yeah, great to be here. How lucky are we, Derek? We get paid for this. Astonishing, really. Looking forward to a fabulous game. I'm sure the fans are too.
Bu maçta hedef mutlak galibiyet.
Should be great.
Bu maçı kazanmamız lazım. Ama kendimizi de çok yormamamız lazım. Bundan sonraki maç liderle çünkü galiba. Çok iyi at aradan. İşte bu. Onu da taça atıyordum neredeyse.
Lasso. Well, that is how to run at defenders.
Olsun. En azından isabetli pas. Ama atak bitti işte.
Emnes. Oh, perfectly timed pass.
Çok iyi. Çok iyi. Vur.
In it goes!
İşte bu kadar.
The goal for one nil, and that changes the dynamic.
İşte bu kadar. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Maçın başından beri beş yüz pozisyonumuz var.
We can take another look here. I'm sure the keeper is frustrated with the defending.
Bir bunu yapamadık. Şimdi yapabildik.
Just afforded too much time in the box, and he's never going to miss that.
Kalecinin çok büyük hatası. O da ufak ufak satıyor galiba maçı.
Well, let's take another look at that goal, shall we?
Ee, ayağına bir müdahale var orada. Faul de alabilirmiş. Kalecinin saçma sapan uçuşu.
Well, the manager knows the importance of that goal. He also knows that you're at your most vulnerable just after you've scored.
Ve Korpas'ın golüyle öne geçtik. Üçüncü golü onun da.
So the match has restarted. one nil here.
bir sıfır öndeyiz şimdi. Dakikalar yirmi sekiz. Çıldırmalık maç tamamen.
Chance to do damage.
Güzel. L bir üçgen. Çok iyi.
Surely!
Al. Vur.
And a goal!
Bu kadar.
They're going to take some stopping now.
Bu kadar.
Two in front here.
Yine mi Korpas? Lazo bu sefer. Bu sefer Lazo.
Well, here it is again, and he starts with the ball over the top, perfectly weighted, but in the end, it's an easy finish.
Ama iki asist de bizden şu an. Çok iyi bir pas. Tadi'ye atmıştım ama Lazo daha uygun pozisyonda.
Lovely goal.
Golü buluyor. Jose Lazo. Altıncı golü.
Well, a second goal for them here.
Tenerife'ye karşı ilk yarı bitmeden farkı ikiye çıkarttık. Sadik offside.
Oh, terrific pass. Can he finish? And a goal to increase their advantage to three.
Değil mi? Değil. Üçüncü asist.
Can they be stopped?
Sadik. İlk defa iyi bir koşu yaptı Sadik.
Well, here it is again. It's a lovely ball behind, perfectly timed, and he chooses to use power in the finish.
Yani offside var gibi. Emin değilim.
Not much chance for the keeper when he's hit that hard.
Bakacağım. Omar Sadik. on yedinci golü. Bir dakika. Ee, şöyle bir bakalım. Tam ayaktan çıkma anı. Tamam. Ee, o bir dakika, yanlış yaptım. Şöyle ayaktan çıkma anı. Bu arada offside. Ağır çekime de alalım. Sanki offside. Şuradan bakarsak e, e, bir dakika. Şu daha iyi bir şey yok mu ya? Ha. Bir dakika. Ya bir dakika. Adam şu. Ama adam akıllı bir şey yok. Ha. Mesela bu da olabilir. Yok, offside yok. Tamam. <laughs> Bunu bir kesinleştirelim de.
Well, you've got to say, an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to know.
Sonra şey olmasın. E, sıkıntı olmasın.
One minute of stoppage time has been added on.
Evet.
Might really be able to trouble them here.
Pas. Tamam tamam tamam.
That's not a bad ball.
Oo!
He's gone and found the net!
Bu ortayı bekleyen var mı?
Brilliant piece of finishing! Magnificent goal!
Ben beklemiyordum böyle bir orta. İnanılmaz bir orta. Korpas.
Well, here's the replay, and it's a great ball into the danger area.
üç asistten sonra bir de asistin pasını verdik bu sefer ama burada golün payı ortaya açan kimse onu.
And bang, he doesn't need a second invitation. Beautiful strike to finish.
Ben onu söyleyeyim. Jose Corpas. Dördüncü golü. En büyük pay onun. Corpas iki gol attı, çıkartıyor.
A lopsided contest, four nil.
Yani saçmalık.
Adam iki gol atmış, bıraksana yani.
Can they do something positive on the counter-attack?
Ey, koşacaksın mı?
Dangerous ball.
Orta, Sadiq'in vuramayacağını biliyordum.
And so it will be a corner.
Çıkıyor muyuz? Çıkıyoruz. Tamam. Geri kalanını simüle edelim. dört sıfır kazanıyoruz. Golümüz yok ama üç <laughs> asistimiz var. O da yeter bize. Şimdi bir antrenman yapalım. Kısa pas ve bitiricilik ve serbest vuruş isabetimiz artacak. Çok iyi. üç özelliğimiz artıyor. Kısa pasımız seksen yedi oldu. Gerçekten çok iyi. seksen bire daha az kaldı. Şimdi o bu arada fark üç. Bu arada fark üç. Leganes sen ne yaptın? Leganes berabere kalmış. Bir dakika. Nasıl olur? Leganes kiminle berabere kaldı? Biz dört sıfır yenerken Leganes berabere kalmış sonuncuyla. Peki. <laughs> Ee, olur. Bu arada otuz sekiz averajımız var. Şu an Leganes'ten on gol yüksek, on averaj yüksek. Yani puanlar eşit olsa bile Leganes'ten iyiyiz şu an. Ama işte Almeria'yı, Almeria'yı diyorum. Mallorca'yı yenmemiz lazım. Yenersek büyük olay. Sonra da hemen sonrası Leganes'le. Bu maçta puan kaybetmememiz lazım. Bu maçta puan kaybedersek çok büyük sıkıntıya düşeriz. Ama sonra Leganes maçıyla toplayabiliriz. Leganes yendi. Leganes yendi maçını. Şimdi şu an şunu düşünüyorum. Mallorca maçını yapıp ee, bir dakika. Mallorca maçını yapıp bir sonraki bölüm Leganes'le mi başlayalım? Yoksa burada bırakıp sonraki bölüm direkt normal devam mı edelim? Şu an onu düşünüyorum. Ee, Ya bir şey diyeceğim, ben bu maçı yapacağım. Ben bu maçı yaparım. Hemen maça geçiyoruz. Evet, sezonun bizim için belki de en önemli maçı, en önemli ilk üçte kesin.
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football and we're looking forward to the game.
Malaga maçı, önümüzdeki Leganes maçı ve bu maç, Mallorca maçı.
I'm Derek Ray, joined by Lee Dixon in the commentary position, and on the way, live action from the Segunda División.
Bizim için en önemli maçlar. Lidere karşıyız.
It's Almeria, and they face Mallorca.
İlk e, top bizim, Santra'yla maçı başlattık.
Yeah, thank you, Derek. Always my favourite time of the week, spending time with you.
Al Sadik. Bir şey yap Sadik. Sadik, yapacağın şeyi senin.
Really good interception.
İşte bu. Ama alamadım.
Idrisu Baba.
Ama bunu aldım.
Quick thinking to dispossess his opponent.
Al Sadik. Öldü Sadik galiba, evet.
The defender put in the challenge, and it might be a red card.
Bu kartlık artık. Kırmızı kart mı? Kırmızı kart mı? Bu kırmızı kart animasyonu galiba. Kırmızı kart mı? Kırmızı kart!
Well, you cannot put in an illegal challenge under those circumstances.
Mallorca on kişi. Fran Gomez kırmızı kartla
Red card it is.
Well, he didn't even look for it, did he?
atılıyor.
He didn't wait for the referee. He knew it was coming.
İşte bu kadar.
Off he goes.
Şimdi Mallorca on kişi.
And the free kick off the bar.
Oo!
Well, he thinks he's hit the back of the net, but no, it's the bar.
Hayır. Çok yakındı. Tamam tamam tamam, olur. Adam dönüyor, dönüyor, dönüyor. İki saat pas atamıyor. O pas kimeydi mesela?
Rodriguez. Robertone.
Bana değildi. Bana olsa adamım kitlenirdi.
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
Bu arada Sadik, Sadik, Sadik bana.
Cuts it back.
Ben sana, sen de kaleye, sen de kaleye, sen de kaleye.
Might jump in front. And a goal! That will do it. They've been pushing for it, and now they've been rewarded.
Robertone. Sahte on dört. Asıl on dört benim bu takımda.
Well, as we see from the replay, it's a classic pullback cross that sets up the chance.
Ama Robertone susun diyor. Lucas Robertone.
And then from there, the keeper had little chance.
dokuzuncu golü ama belki en önemli gollerinden biri.
Two on one, left completely exposed, and it made for a simple finish in the end.
Dakika elli bir. Mallorca karşısında bir sıfır öndeyiz.
one nil then.
Ligin lideri karşısında bir sıfır öndeyiz.
Well, the perfect tackle, really.
Ee, evet. Önüm bir anlığına açıldı kaleci.
And the keeper diving to thwart him.
Bu nasıl bir kaleci? Bu nasıl bir kaleci?
He's driven in the corner. And a goal!
Kafa ve gol!
They're going to take some stopping now.
Sadik!
Two in front here.
Sadik! Kafa ve gol!
Well, here's another look at it. It's a good delivery from the corner and finishing like that with a lovely headed goal is absolutely superb.
Mallorca karşısında fark ikiye çıkıyor. Bizi orada katletmişler ama bir Sadik var orada.
Well, let's take another look at that goal, shall we?
Adam göğe yükselmiş. Sadik. Benim şutumu belki tuttunuz ama Umar Sadik ölüm pahasına uçarak vuruyor kafayı.
Well, a second goal for them here.
Ve fark iki şimdi, dakikalar altmış beş. Yalnız bu maç duracak mı? İnşallah. Yakın zamanda.
Cufre. Here's Lago Junior.
Çıktı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
It has gone over the touchline for what?
Beni çıkart hoca. Çıktık, çok iyi. Geri kalanını simüle et. iki sıfır zaten. iki sıfır bitiyor. Rodriguez son golü at... Ay, gol diyorum, sarı kart görmüş. Biz de Bal, e, Balliu ile birlikte oyuna girip kır-, sarı kart görmüşler hemen ya. Yani ilginç. Bu arada bir dakika. Biz nasıl iki değişiklik daha yaptık? İ-, bir dakika arayla. Bir dakika, bunda bir saçmalık var. Burada iki değişiklik. Onlar da dört değişiklik yapmış. Biz beş değişiklik yapmışız. Burada bir değiş-, e, saçmalık var ama hadi bakalım. Neyse, bu da bölümümüzün son maçıydı zaten. Şu anda üç puan fark var. Bu maçı kazanırsak Leganes'e karşı inanılmaz bir avantajımız olacak ki Espanyol'la da beş puan var. Ee, Mallorca yarışa geri döndü diyor. Zaten aa, düştüler, doğru. üç puan var Espanyol. Şu an ee, biz Leganes'le üç puan. Leganes Espanyol'la iki puan. Espanyol Mallorca ile üç puan. Yani kaybeden gider de. Heh, tamam. Şu antrenmanı bir yapalım. seksen bir olarak gidelim bir oraya. seksen biriz değil mi? Değil miyiz? E, gram kaldı yani. <laughs> İnanılmaz. Tamam. Bir sonraki maç çok önemli bir maç. Leganes maçı.
Son üç maç ama bir sonraki bölümde. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve bırak e, aşağıdaki linkten, açıklamadaki linkten Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.